Alo.
Alo Hatice Hanım. Efendim ben sizi A T V kanallarında yayınlanan Müge Anlı'nın programından aramaktayım. Merhabalar.
Kız merhaba da bu hayırdır inşallah Müge Hanım sezon finali etmedi mi?
Evet doğrudur efendim, fakat ben sizi önümüzdeki sezon için arıyorum. Eşiniz Abdullah Bey programımıza başvurdu.
Kız ne dedi bu, ne için başvurdu geldi?
Efendim eşiniz yanınızda mı?
Yok değil.
Söyleyeyim, Hatice Hanım sürekli telefonumu kurcalıyor, hesap soruyor ve onu aldattığımı düşünüyor dedi.
Aa, tövbe tövbe. He yapıyorum, evet yapıyorum. Doğru.
Efendim öyle bir şey varsa ortaya çıkarın diye bize başvurdu.
Var, ortaya çıkarmaya gerek yok, ben kurcalıyorum. E ben o...
Abdullah Bey'in sizi aldattığını mı düşünüyorsunuz efendim?
E herhalde sürekli telefon elinde bir yukarı bir aşağı kaydırıp duruyor. Ben nereden bileyim ben ne yapıyor oralarda? E kız bacım bunun tapusu bende değil mi? E ona göre ben hiç Müge Hanım'a iş düşürmem. Kendim veririm cezasını.
Evet efendim haklısınız ama Abdullah Bey böyle bir şeyin olmadığını, sadece sizin iftiranız olduğunu söyledi.
İftira falan bilmem. O zaman o telefonu bir yukarı bir aşağı kaydırıp durmasın. Ne saklayıp duruyor arka cebine? Bir bakıyorum telefon arka cebine giriyor hemen.
Efendim bunu biz bilemeyiz. Müge Hanım'ın haberi yok. Ben sadece listemi açtım ve Abdullah Bey'in şikayetini görünce sizi aramak istedim.
Evet yapıyorum.
Eşinize...
İstediği kadar şikayet etsin. Ya başbakana gitsin.
Hatice Hanım gerçekten gayet sinirlisiniz.
Aldatıyorsa ben bulacağım onu.
Ee, biraz sakinleşirseniz eğer sizinle konuşmaya devam edelim. Abdullah Bey bence sizi çok seviyor ve sizi asla aldatmaz.
Vallahi işte onu ben kendi gözlerimle görürüm. Kendim cezasını veririm. Mecbur bakacağım.
Doğru efendim. Telefonu kurcalamakta haklı olabilirsiniz. Çünkü kadınlarda kıskançlık duygusu fazlasıyla var.
E ben kıskanırım. Ben kocamı seviyorum. Sen onu bir görsen kaşları, gözleri.
Haklısınız efendim. Şu an, şu an ben de Abdullah Bey'e, şu an ben de Abdullah Bey'e güvenmiyorum. Bence telefonunu kurcalamaya devam edin.
E ben de öyle yapacağım bacı. Ben yani yapacak bir şey yok. Ben hep bakacağım. Hiç herkes
Hatice abla gerçekten çok haklısın. Bence hiç sabit bırakma. Telefonu sürekli senin elinde olsun. Erkek milletine güven olmaz.